Korkularımız hayatımızı çok etkiler. Yapabileceklerimizin sınırını belirleyen en önemli faktördür. Bir adım, bir karar, bir cümle, bir düşünce, bir gülümseme. Bunlar korkuların ardında yatan potansiyelimizdir. Aslında basittir korku dediğimiz şey. Neden yapamadığımız çok aşikar. Korkuyu tetikleyen şey şüphedir. Bir adım atarken dolu mu yoksa boş mu olduğunu bilmeden atmak istemeyiz. Bir karar verirken iyi mi yoksa kötü mü olduğunu bilmeden karar vermek istemeyiz. Bir cümle de aynı şekilde, bir düşünce de. Bir tebessüm ederiz, çok bağlanır da kaybederiz diye korkarız. Başkalarını önemsediğimiz için korkarız. Ya da duygusal yaklaştığımız için korkarız. Ama gerçek şu ki, her ne çeşidi olursa olsun, her ne isimle anılıyorsa anılsın, tarihte korku her halükarda insanı bir tutsak gibi tutmuştur. Senin cesaret edip başkalarının edemediği şeylerde tarih hep korkanı yutmuştur. Korku bir illüzyondur. Olmayanı oldu diye gösterir. Kafamızda türlü türlü senaryolar kurarız. Çünkü şüphe duyarız, güvenemeyiz, bilmeyiz. Ve bu üç şey sayesinde geleceği kestiremeyiz. Çünkü şüphe duyduğumuz için güvenemez ve güvenemediğimiz için ileride ne olacağını bilemeyiz. Korkuları yenmek, koca bir orduyla bir savaş kazanmaktan daha zordur. Çünkü savaşta başkalarıyla savaşırsın. Korkuyla yaptığın savaşta kendinle savaşırsın. Ama bu demek değil ki yenilemez. Ben bugüne kadar sağlam bir yürekle yapılamayacak şey görmedim. Siz yeter ki isteyin. Evet, belki zor olacak, belki tek başınıza, belki kırık bir kalple, belki gözyaşıyla. Ama inan bir şekilde aşılır. Çünkü korkularla bir yere varılmaz, bir gelecek oluşturulamaz. Yeri gelecek kendini ateşin ortasında bulacaksın. Bir su verenin bile olmayacak ama sen yine de korkmayacaksın. Yeri gelecek ezip yıkmak isteyecekler ama sen yine de korkmayacaksın. Dik duracaksın, kendine yaslanacaksın. Sana ağır gelecek hayat ama sen korkmayacaksın. İnsanlar seni sevmeyecek, itibarın zedelenecek, düşeceksin. Hatta bazen öyle umutsuz durumlara düşeceksin ki tek çıkışın ölüm olduğunu sanacaksın. Ama sen yine de korkmayacaksın. Çünkü ben seni tanıyorum. Sadece içinde saf duyguları taşıyan mücevher gibi insanlar bu sese kulak verir. Doğan AKKÖK.